Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı iki bin yirmi üç Deneme Soruları on sekiz. Soru bir. Musul aşağıdaki antlaşmalardan hangisi ile İngiltere himayesindeki Irak'a bırakılmıştır? A. Atina Antlaşması, B. Lozan Antlaşması, C. Moskova Antlaşması, D. Ankara Antlaşması, E. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Doğru cevap D. Ankara Antlaşması. Soru iki. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin durumunu görüşmek ve paylaşma tasarılarını gerçekleştirmek için aşağıdakilerden hangisi yapılmıştır? A. Sevr Antlaşması, B. Lozan Antlaşması, C. Berlin Kongresi, D. Paris Barış Konferansı, E. Lozan Konferansı. Doğru cevap D. Paris Barış Konferansı. Soru üç. Halkçılık ilkesi, halkın yararına olan girişim veya gelişmelerden yanadır. Buna göre bir. Çiftçiye ucuz mazot verilmesi, iki. Aşar vergisinin kaldırılması, üç. Soyadı kanunun çıkarılması. Gelişmelerinden hangileri halkçılık ilkesine uygundur? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve üç, D. iki ve üç, E. bir, iki ve üç. Doğru cevap E. bir, iki ve üç. Soru dört. Türkiye'de devletçilik ilkesinin benimsenmesinde aşağıdakilerden hangisinin önemli bir gerekçe olduğu söylenemez? A. Özel sektörde yeterli sermaye birikiminin olmaması. B. Teşvik-i sanayi kanununa beklenen ilginin gösterilmemesi. C. Ülkedeki üretimin temel ihtiyaçları karşılayamayacak kadar zayıf olması. D. Yabancı sermayenin ülkeye girişinin engellenmek istenmesi. E. Toplumun zorunlu ihtiyaçlarının karşılanması düşüncesi. Doğru cevap D. Yabancı sermayenin ülkeye girişinin engellenmek istenmesi. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen değerlerden değildir? A. Empati, B. Adalet, C. Vatanseverlik, D. Özdenetim, E. Sabır. Doğru cevap A. Empati. Soru altı. Temel amacı öğrencilerin duygu ve düşüncelerinin farkına varmaları olan değerleri belirleme ve öğrenme süreçlerinde öğrenciyi merkez alan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? A. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı, B. Değer analizi yaklaşımı, C. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı, D. Bütüncül yaklaşım, E. Örtük program.
Doğru cevap D. Bütüncül yaklaşım. Soru yedi. Öğretmenler ve yetişkinler tarafından öğrencilere tekrar ettirme yoluyla neyi öğrenip neyi öğrenmeleri gerektiğini ifade eden öğrenme yöntemi sürecidir. Bu bilgilere göre değerler eğitimi öğretiminde hangi yöntemden bahsedilmektedir? A. Telkin yaklaşımı yöntemi, B. Karakter eğitimi, C. Davranış değiştirme yöntemi, D. Adil topluluk okulları, E. Örtük program. Doğru cevap A. Telkin yaklaşımı yöntemi. Soru sekiz. Değerlerin belirginleşmesi yaklaşımına göre bir değerin kazanımının başarıya ulaşabilmesi için aşağıdaki hangi basamaklar yer almalıdır? A. Sorun belirleme, kanıt toplama, çözüm yolları belirleme. B. Seçme, ödüllendirme, davranmak. C. Değerlendirme, seçme, davranma. D. Çözüm bulma, mutlu olma, değerlendirme. E. Doğruyu seçme, açığa kavuşturma, onaylama. Doğru cevap B. Seçme, ödüllendirme, davranmak. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi değerler eğitiminde öğretmen çalışmaları arasında yer almaz? A. Değerler eğitiminin öneminin farkına varır. B. Değerleri olumsuz etkileyen etmenleri kavrar. C. Değerlerin kalıcı olması için sınavlarda sorular sorar. D. Değerler ile ilgili ailelere yönelik etkinlikleri uygular. E. Değerlerin ders kitapları içinde nasıl tanıtıldığını fark eder. Doğru cevap C. Değerlerin kalıcı olması için sınavlarda sorular sorar. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi öğretim programlarında yer alan kök değerlerden değildir? A. Saygı, B. Adalet, C. Çalışkanlık, D. Sorumluluk, E. Sevgi. Doğru cevap C. Çalışkanlık. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi öğrencinin aktif olduğu, öğrencilere gerçek hayatta olan veya olabilecek bir problem durumu veya öykü verilerek iki farklı değer ilkesinin çatıştığı ahlak üzerine düşünülmesini öneren Kohlberg'in ahlaki gelişim yaklaşımını temel alan yöntemdir? A. Ahlaki muhakeme yöntemi, B. Değer açıklama yöntemi, C. Değer telkini yöntemi, D. İşbirlikçi yöntem, E. Akıl yürütme yöntemi. Doğru cevap A. Ahlaki muhakeme yöntemi. Soru on iki. Çokça kullanılan ve yüksek düzeyde öğretmen merkezli bir yaklaşımdır. Bu öğretim yaklaşım, anlatım, gösteriler, alıştırma, tekrar yapma, didaktik soru sorma gibi yöntemleri içermektedir.
Tümden gelimci bir yapıya sahiptir, bilginin verilmesinde etkilidir. Bu yaklaşımda önce kural veya genellemeler sunulur. Daha sonra verilen örneklerle bu kural ve genellemeler desteklenir. Yukarıda bilgileri verilen değerler öğretimi yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Değer analizi yaklaşımı, B. Karakter eğitimi, C. Bütüncül yaklaşım, D. Değerleri belirginleştirme yaklaşımı, E. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı. Doğru cevap E. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı. Soru on üç. Yazgıcılık, kadercilik, tüm eylemlerin ya da olayların evrendeki yasaların boyunduruğunda olduğunu vurgulayan, pozitivizm ve bilime atıfta bulunan felsefi öğreti aşağıdakilerden hangisidir? A. Fatalizm, B. Nihilizm, C. Egoizm, D. Hedonizm, E. Agopizm. Doğru cevap A. Fatalizm. Soru on dört. Arkadaşlarıyla halı sahada futbol oynayan Gökalp, hakemin kendisini gördüğü anda kurallara uymaktayken, hakemin arkası dönük olduğu anda ise faul yapmaktadır. Bu davranış Gökalp'in Kohlberg'in ahlaki evrelerinden hangi düzey ve dönem aşamasında olduğunu gösterir? A. Geleneksel öncesi düzey saf çıkarcı eğitim. B. Geleneksel düzen kişiler arası uyum. C. Geleneksel öncesi düzey aşama kanun ve düzey eğitimi. D. Gelenek sonrası dönem sosyal sözleşme eğilimi. E. Geleneksel öncesi düzey itaat ve ceza dönemi. Doğru cevap E. Geleneksel öncesi düzey itaat ve ceza dönemi. Soru on beş. Ahlaki açıdan belirsizliklerle dolu dünyamızda bir eylemin doğru ya da yanlış olduğuna karar vermenin tek yolu o eylemin insana nedenli acı ya da zevk verdiğine bakmaktır. John Stuart Mill şöyle diyordu: bir eylem insana nedenli mutluluk veriyorsa o denli doğru, nedenli mutsuzluk veriyorsa o denli yanlıştır. Mutluluk ile kastedilen acıdan uzak olma, mutsuzluk ile kastedilense acı çekme ve keyiften yoksun olmadır. Yukarıdaki bahsedilen etik kuram aşağıdakilerden hangisidir? A. Deontolojik etik, B. Teolojik etik, E. Faydacılık etiği, D. Erdem temelli etik, E. Uygulamalı etik. Doğru cevap C. Faydacılık etiği. Soru on altı. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenlik meslek etiğini şekillendiren temel ilkelerden biri değildir? A. Doğruluk, B. Yasallık, C. Yeterlik, D. Güvenilirlik, E. Öznellik.
Doğru cevap E. Öznellik. Soru on yedi. İnsanlar için neyin iyi, neyin kötü, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, hayatlarını nasıl sürdürmeleri gerektiğini belirli durumlarda neyi yapıp neyi yapmayacaklarını ifade eder. Koyduğu kurallarla insan yaşamı üzerinde rehber olur, yol gösterir, insanlara belli bir yaşam biçimi, hayat tarzı sunarak sorumluluklarını bildirir. Yukarıdaki açıklamalar hangi etik türü ile ilgilidir? A. Normatif etik, B. Meta etik, C. Erdem temelli etik, D. Uygulamalı etik, E. Faydacılık etiği. Doğru cevap A. Normatif etik. Soru on sekiz. İkilemlerin çözümlenmesinde belirli örnek olaylardaki gerçekliklere bakarak hareket etmeyi esas alır. Bu yaklaşım soyut etik ilkeleri somut örnek olaylara uygulayarak pratik çözümler yaratmaya çalışır. Benzer durumlarda en iyi uygulanabilecek kuralların kararlaştırılması, nasıl yorumlanması gerektiği ile ilgilenir. Yukarıdaki açıklamalar hangi etik kuram ile ilgilidir? A. Kazuistik etik, B. Erdem temelli etik, C. Feministik etik, D. Sezgici etik, E. Betimleyici etik. Doğru cevap A. Kazuistik etik. Soru on dokuz. bir. Ahlak alanında bilimsel ya da materyalist yaklaşımı tanımlar veya bilimsel ya da tasviri yaklaşımın ahlak alanına uygulanmasını ifade eder. iki. Etik, seyirci, gözlemci veya gözlemleyici durumundadır. üç. Ahlaki inançlarımızla ilgili sosyolojik ya da psikolojik olguları ifade eder. Yukarıdaki açıklamalar hangi etik kuram ile ilgilidir? A. Kazuistik, örnek olaya dayalı etik, B. Sezgici etik, C. Feministik etik, D. Betimleyici etik, E. Erdem temelli etik. Doğru cevap D. Betimleyici etik. Soru yirmi. Kişinin etik duyarlılığı eylemlerini yargılamasını gerekli kılar ve buna izin verir. Kişi yaptığımı doğrulayacak bir şeyler olduğunu biliyorum diyebilecektir. Yukarıdaki açıklamalar hangi etik kuram ile ilgilidir? A. Kazuistik etik, B. Sezgici etik, C. Feministik etik, D. Betimleyici etik, E. Erdem temelli etik. Doğru cevap B. Sezgici etik. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.